Tanem, sakin ol, daha bakmadık ki. Niye ağlıyorsun? Gel bir bakalım çant.
Baktım ben.
Gel. Takıcı.
Nasıl? Yemeği de mi ben alacağım?
Yok, ben alacağım.
E, öyle kalk olmaz öyle. Herkese merhaba arkadaşlar. İnci Tanem'in Dünyasına hoş geldiniz. Ben İnci Tanem. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapacağız? Tabii ki de Beşiktaş'a gideceğiz. O zaman hemen çantamızı alıp Beşiktaş'a gidelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. İnci Tanem'in Dünyasına hoş geldiniz. Tanem çok mutlu. Çünkü ee, şu an serbest zaman biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden saat bir ile dört arasında havada güzelken Tanem'le bir çıkalım dolaşalım dedik. Bunun için de Beşiktaş'ı seçtik.
Evet.
Şimdi Beşiktaş'a gideceğiz.
Annem de.
Evet, annesi de Beşiktaş'ta.
Annem de.
Hadi bakalım o zaman.
Giyindim arkadaşlar. O zaman hemen Beşiktaş'a çıkalım. Çantamızı alalım.
Tanem çok mutlusun bakıyorum.
Evet. Mutluyum. Mutluyum. Hemen kapıyı açayım.
Anahtarımızı aldık mı? Bir kontrol edelim. Evet, anahtarımızı almışız. Işıkları, ışıkları kapatalım.
Kapıyı kapat. Annem hangi kuaföre gidiyor acaba?
Bakacağız şimdi.
Bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu videomuzda selam veremedik.
Evet, ama geçen videomuza selam vermiştik.
Allah! Karlar gitmiş.
Evet.
Karlar gitmiş.
Nereye gidiyorsun acaba Tanem?
Buz. Buz almıyor.
Tanem sanki ilk defa dışarı çıkıyormuşsun gibi. Ama uzun zaman oldu değil mi? Evet arkadaşlar, şu an yasak yok.
E korona var, çıkamıyor.
Saat bir ile dört arası biliyorsunuz.
Evet.
Çocuklar çıkabilir. Hava da güzelken çıkalım dedik.
Yani dijital saat olarak on üç on altı.
Evet. Yavaş, sakin ol.
Araba mı geliyor? Hemen gidiyor.
Evet arkadaşlar, şimdi arabaya bineceğiz. Tekrar görüşmek üzere. Evet, arabaya bindik arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'a doğru yolculuğumuz başladı.
Evet.
Tanem, şimdi sana baştan söyleyeyim. Orada ıvır zıvır almak yok. Tamam mı?
Ama annem benim şey paralarımı aldı.
Tamam, paralarını aldı da kaç para sanki yani?
elli lira.
elli lira sanki, o elli lira da hiç bitmiyor ya.
<laughs>
Gerçekten de hiç bitmiyor o elli lira. Ne bereketli bir elli liraymış.
Evet.
Evet, bakalım gidelim görelim neler bizi bekliyor, göreceğiz. Evet, trafikte arkadaşlar görüyorsunuz şu an taksideyiz.
Şöyle yol gösterelim.
Trafikte biraz var gözüküyor.
Bakalım trafik bizi ne kadar sürede Beşiktaş'ı.
Aa, Ekem yazıyor.
Ne yazıyor?
Ekem. Eken'in yirmi, biliyor musun baba, Kral Şakir'in yeni bölümünü çekmişler.
Öyle mi?
yirmi, yirmi, yirmi iki e, Ocak e, işte iki bin yirmi birde e, işte evet Eksen'de bir Kral Şakirler virüsten kaçıyor.
Exxen'de var galiba. Öyle mi?
Ö, İzlemedim.
İzledin mi?
yirmi iki Ocak'ta yayınlanacak ya.
He, yirmi iki Ocak'tı, pardon.
Bugün yirmi birdi değil mi?
yirmi bir miydi işte? Bugün ne günlerden? Perşembe.
Evet, Perşembe yirmi bir.
Evet arkadaşlar, biz Perşembe günü bu videoyu çekiyoruz. Bakalım size ne zaman ulaşacak?
Evet.
Cuma, cumartesi olabilir, değil mi?
Evet.
Evet, hadi bakalım.
Çünkü biz bunu sayaç var.
Evet, trafik açıldı arkadaşlar. Birazdan Beşiktaş'ta olacağız.
Sayaç var arkadaşlar.
Evet Tanem, neredeyiz? Geldik. Hadi yürü bakalım.
Beşiktaş'tayız.
Evet arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Takside çok komik bir durum yaşadık.
Evet, takside ne yaşadık anlatsana Tanem.
Şimdi e, yirmi iki yaşında bir tane e, abi varmış. E, ondan sonra da e, biz YouTube videosu çekiyorduk biliyorsunuz, az önce takside çektik. O da e, YouTube kanalım var dedim. Ben de benim var dedim. Ondan sonra da e, YouTube kanalım ismini ben de abone olayım dedim. Abone oldu. Bana da selam ver demeyi unutmadı. Şu an o videoyu izliyorsan buradan sevgiler gönder.
Evet. Evet, hadi bakalım. Evet, Beşiktaş'a geldik arkadaşlar. Evet, dikkatli geçiyoruz.
Annem acaba bulabilecek mi? Tabii ki de bulur çünkü o bulacak. Yoruldum. Ellerim üşüdü, ellerim ellerim.
Biraz önce diyordun ki ben şapka takmam. Ben öyle yapmam. Ben böyle yapmam. Evet, çarşının girişine geldik.
Gel.
Arkadaşlar şöyle size göstereyim. Beşiktaş çarşısının içine geldik.
Yapa yapa benim bu. Baba kılıfçıya bakalım mı?
Tanem daha dakika bir gol bir. Arkadaşlar bir şey alma dedim. Daha geldik hemen kılıfçının önüne.
Adım
Anneni bulalım önce. Ama önce anneni bulalım bir.
Bak şu an beni arkadaşlar bekletiyor. Ha.
Hadi bakalım.
Aa, bu Barış değil mi?
Kim?
Doğduğum ev kaderindeki.
Hangisi? Aa evet, doğduğun ev kaderindir. elli metrekarede doğmuş galiba. elli metrekare yazıyor.
Bak şu yerde yatan da kesin mi?
Evet, şu pasaja girelim. Bence anneni şu pasajda bulacağız, biliyor musun?
Evet. Ya annem mesaj olarak ya.
Evet, gir bakalım. Evet arkadaşlar, Sinan Paşa İş Merkezi. Burası pasaj. Burada İncik Boncukçu Tanem'in çok yakından tanıdığı bir pasajdır kendileri.
Buradan bir yere almayı çok seviyorum.
Seviyor musun?
Burada da çok güzel bilezikler var. Ay, onlara bak.
Evet, yok dokunma ama, olur mu? Tanem çok dokunma lütfen.
Ya.
Hani virüs var ya. Arkadaşlar bu arada siz de maskenizi takmadan asla dışarı çıkmayın.
Ay, bu çok güzelmiş. Baba bunu ben alabilir miyim?
Daha dakika bir gol bir gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bakalım bugünün sonunda neler alacağız.
Ya hadi al. Hadi lütfen.
Önce anneni bulalım. Hadi gel şu tarafa doğru gidelim. Arkadaşlar tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, annem tanesini buldu sonunda.
Ya saçım çok güzel. Allah.
Tanem hemen beni sattın bakıyorum ama.
Ya, cidden ya.
Hemen beni sattın bakıyorum ama.
Ah, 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 bak şuradaki.
Ne o?
Ha.
Arkadaşlar tanem kendini hemen incik boncukçulara attı. Ne bunlar?
Anahtarlık bak, bu çok güzel.
Hiç de güzel değil.
Bence çok güzel. Hiç bulunmadı değil mi arkadaşlar? Size...
Tanem senin şu an hiç anahtarın yok ki ya. elli tane anahtarlığın var. Bir tane anahtarın yok ki.
Hayır. Bunlar güzel güzel değil. Ben bunu ben bunları yapamam.
Doğru mu? Evet.
Anne. Anne. Anne kendi paramla alacağım ben.
Tamam.
Evet tane.
Bu yedi lira ya. yedi lira bu.
Yani yedi lira sanki bedava.
Ha, bak bak. Gördün mü bak. Bak bak baba. Babam arkadaşlar burada dövdü.
Evet, tanemin parası hemen bitecek arkadaşlar. Şimdi birazdan başka beğendiği hiçbir şey alamayacak.
Ya. Ben ben bunlar çok güzelmiş. Anne nerede? Çaymış. <laughs> Kalem kalmıştım. Anne. Anne. Bana bundan alsana. Bana bundan al.
Sana bir tane bundan alayım mı? Kar, kar
Ay.
Tanem daha girdiğin ilk mağaza yalnız bu. Onu hatırlatayım sana.
Ay pembesi de. Aa, unicorn var bunlarda. Bunda yok.
Şu pembiş çok güzelmiş. Kaç lira?
Evet, ben çıkıyorum ya. Ben çıkıyorum, hadi siz bakın.
Ya ben bunu çok...
Evet arkadaşlar, bakalım birinci mağazamızın durumu böyleydi. Tanem. Şimdi tekrar.
Ya bak bu çok güzel ama bak bak. Kedisiye bak, çok tatlı.
Evet, sabaha kadar burada kalabiliriz.
<laughs> Ne sabaha kadar ya?
Evet arkadaşlar, Tanem iki tane anahtarlık çekti. Seçti daha doğrusu.
Civciv. Bunu on iki buçuk liram kaldı.
Paran kaldı mı başka? Galiba girdiği ilk mağazada bütün parasını bitirdi arkadaşlar.
Ya ama tamam, civciv çok tatlı.
Ben anlamam. Şu an evet parası bitti. Bakalım başka mağazalarda inşallah bir şey beğenmez.
Aa, şu an ka- çok kararsız kaldım.
Bir şey beğenirsen alamayacaksın.
Baba on iki, on ikiden e, şimdi elliden e,
otuz yedi buçuk lira yapıyor orası. otuz iki buçuk lira pardon.
bunu çıkartırsam kaç kalıyor?
O zaman yirmi beş liran kalır.
yirmi beş lira mı?
Evet, taneme elli lira verdik arkadaşlar. elli lira bütçesinin yirmi beş lirasını unicorn anahtarlığına vermeyi seçiyor.
Seni çok seviyorum. Seni bıraktım.
Bakalım pişman mı olacak, bunu videonun sonunda göreceğiz.
Kesin yatağımın arkasında yoksa alırım ondan.
Hadi bakalım. Hadi kasaya gidelim o zaman. Evet. Tanem. Tanem bu kaçıncı kılıfın?
Ee, şimdi ben bunu alırsam e, benim bu beşin
Bir insan bir tane kılıf olur biliyorsun değil mi? Eskir ve sonra yenisini alır.
ya ama ne yapayım?
Bizde öyle değil ama.
Kendimi kaptıramıyorum. Kendim uğraşacak?
Kendini kaptırıyorsun da.
Niye kaptırıyorum?
Ben kendimi kaptırmak istemiyorum.
Aa, bu tam benim benim okuduğum masaldaki havuç ya. Çok güzelmiş bunlar değil mi baba? Silikon hem de.
Ben bilmem, senin paran. Zaten az paran kaldı. Muhtemelen yemeğe paran kalmayacak. Takıcı.
Nasıl? Yemeği de mi ben alacağım?
Yok, ben alacağım.
E, öyle hak olmaz öyle. Olmaz öyle.
Yerler kapalı.
Evet.
İlla ki elde melde bir balık ekmek falan yiyeceğiz değil mi tanem?
Ya baba. Bunlar kaç lira?
Tanem üçünü mü alacaksın?
Ya şunu çok beğendim.
Ha, bir tane.
Bunu ver.
En fazla bir tane alabilirsin.
Şimdi bak benim.
Tamam, bir tane al, ben bir tanesini de sana hediye edeyim.
Al.
Tamam. Aa.
İki tane beğen o zaman.
Tamam. Ben de bu ikisini çok beğendim.
Hangisini? Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz bu arada.
Rica ederiz.
Ee, abimize. Burası arkadaşlar B M G Mobil diye Sinan Pasa Paşazı'nın içini <laughs> konuşamadım da ee, telefon aksesuarları satıyor.
Ay bak şimdi.
Çok güzel bir yer. Siz de eğer İstanbul'daysanız Beşiktaş'a gelip buradan keyifli alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel modeller var bu arada burada.
Şeyini göremiyorum.
Evet Tanem çok şanslısın bugün, biliyor musun?
Evet, çok şanslıyım. Kıyak.
Evet, bir tane kılıf da abi hediye ediyormuş.
<laughs>
Telefonun neydi senin?
İnşallah uyumludur onlar.
Evet, uyumlu.
Uyumlu mu?
Uyumlu.
Tanem çok şanslısın gerçekten.
Ya kıyak.
Bu fosforlu, gece parlıyor.
Ha.
Evet.
Aa,
Bak bunu.
Bu da sulu.
Evet.
sulusu var zaten.
Bak öyle mi?
Eğlenceli.
Şey çok güzel.
Bir unicorn'u vardı. Şuradaki duranın o modeli vardı.
Güzel değil mi bu?
Evet, almış.
Ben bir tane daha ona şey ayarlayacağım. Bakalım. Sana ben bir tane de kedili vereceğim. Bak bunun kuyruğu da çıkıyor. Bu mesela film falan izlerken stand oluyor böyle. Eğlenceli bir kılıf. Bu da hediyem olsun sana.
Aa, arkadaşlar Tanem bugün çok şanslı.
Oo!
Ee, bugün biraz önce bahsettiğim B M G Mobil'e geldik ve bir tane kılıf alacaktık.
Pek pek alın da size de size de.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz ödemesini yapalım. Sonra devam edeceğiz. Tanem hadi gene kaptın kılıfı ha. Bir tane parası verdik arkadaşlar.
Evet, şu çok güzel.
Telefoncu abi sağ olsun bize üç tane kılıf hediye etti.
Evet. Bir tanesi, bir tanesi e, bunu hediye etmedi.
Bir tane ödedik.
İki tane etti. Gördüğünüz gibi bir tane kedili etti. O çok hoşuma gitti. Rengi biraz tozlanmış. Onu ben evde sileceğim. Bu da hoşuma gitti. E, ama biraz sert bir kılıf. Siz oraya gidin. Belki size de kıyak yapabilirim. Oradan seviyorum.
<laughs> Kıyak mı yaptı?
Evet, kıyak yaptı. Ee, işte çocuk olmanın en güzel yanı.
Arkadaşlar kendisi yoruldu. Şimdi anda kılıfına bakıyor. Ne yapıyorsun orada? Ne o?
TikTok videosu bir şey, bir tane, bir tane şey, bir tane,
Evet arkadaşlar, İnci Tanem'i TikTok'ta da takip etmeyi unutmayın.
bir tane şey söyleyemiyorum.
Şu anda aşağıda TikTok adresinde görebiliyorsunuz.
<laughs> Bir tane bilmiyorum videoda, video.
Hadi Tanem çok geç kaldık. Saat iki buçuk oldu. Saat çok az zamanımız kaldı saat dörde. Yoksa bal kabağına dönüşürsün. Saat dörtte evde olmamız gerekiyor.
Yo, yo bak, daha var. Benim çalışmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkıyoruz. Bay bay. Arkadaşlar sonunda pasajdan çıkabildik. Evet, şu an istediklerini aldığı için annesinin kanatları altına girdi. Bütün istediği her şeyi aldı. Ama şimdi ben onu bir mağazaya götüreceğim. Orada o kadar çok güzel şeyler var ki. Orada da ben kendime bir şeyler alacağım arkadaşlar.
Orada var mı?
Tanemin parası bitti çünkü.
Evet arkadaşlar, burası da Beşiktaş'ın meşhur balık pazarı. Tanem, en çok hangi balığı seviyorsun?
Hamsi, küçük hamsi.
Hamsi mi? Küçük zaten, hamsi küçük olur. Bakar mısın tanem canlılara?
Balık satalım abi size.
Teşekkür ederiz abi.
Abi hoş geldin. Merhaba.
Zaten ben hamsi balıktan başka bir şey yemedim. Bir tane de orta boylu bir tane balık var. Neydi adı anne?
Balık çaldı.
He? Çilekop balığı var. Bir de onu yedim. Zaten çok beğenmiyorum. Biraz tuzlu gibi geliyor.
Evet.
Burayı da gezdik dolaştık. Arkadaşlar burada balık ekmek yiyeceğim. Yıllardır geliyoruz.
Evet. Tanem şapkan da bir de düzgün olsaymış. Ustacığım kolay gelsin.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Teşekkürler. Ufaklığın balıklarını hazırlıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet, tanem biliyorsun Beşiktaş'a gelince balık yemeden gitmez buradan.
Evet, buraya uğramadan gitmezsiniz zaten.
Evet.
Balıkçının adresi burası. Derya.
Evet, tanem balıklar geliyor.
Ben de, ben de bununla oynuyorum.
Evet, tanem hala şeyin etkisinden çıkamadı.
Çok yoruldum ya.
Tanem midye yer misin? Midye seviyor musun? Bak canlı balık da var orada. Yemek istemiyor musun? Evet, balıklar geliyor. Evet arkadaşlar, bu arada tabii pandemiden dolayı içeri giremiyoruz. Şöyle küçük bir stand yapmışlar. Böyle sırayla yiyebiliyorsunuz. Daha güvenli ve e, temiz oluyor.
Ama şimdi sandalye herhalde. <laughs>
Sandalyeye bilmiyorum tanem. Belki sana bir kıyak yaparlar. Evet arkadaşlar, tanemin balığı geldi. Tanem nasıl balık? Güzel mi? Evet, tanem Allah'tan balığı çok seviyor. Evet, şu an sokak lezzetleri tadıyoruz bir tanem. Hop.
Bakın.
Evet, Beşiktaş Balık Pazarı'ndayız arkadaşlar. Çarşıdayız.
Beşiktaş'ın neyi meşhurdur? Balığı meşhurdur.
Balığı mı meşhur? Evet, biz hep gelince balık yiyoruz değil mi?
Çünkü çok balıkçı var.
Evet, tanem iyi dursun.
Canınız çekmesin.
Biz de seyahatimizin bir günlük sonuna geliyoruz.
Evet.
Evet, hadi bakalım buradan nereye gideceğiz? Evet arkadaşlar, bizim yılbaşında bir amortimiz vardı. Şimdi piyangocu amcayı gördük ve kazı kazan almaya karar verdik. Kaç tane alacaksın tanem? beş tane değil mi?
Dört tane. Dört.
Dört tane.
Bir tane daha alıyorsun. Çek bir tane daha.
Evet, hadi beş.
Tamam da ortadan alacağım.
Beşinciyi de al. Bakalım akşam zengin olabileceğiz mi?
Ya umarım.
<laughs> Kolay gelsin.
Ay.
Evet tanem, daha şimdiden pa-
Bir tanesini kaza kazısak.
Şimdi olmaz, evde kazarız artık. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Maskemizi taktık değil mi?
Arkadaşlar biz bölüyoruz.
Evet, tanem yamuldu arkadaşlar şu an. Yoruldu galiba.
Arkadaşlar e, akşam bir e, hani abi demişti. Adını bilmiyorum, yüzden abi diyorum. Abi demişti şey bu so- fosforlu şey yapabiliyor diye. Onu da belki siz de videoda çekerim. Çok merak ettim. Acaba ışıkları kapatırsak olur mu baba?
Ne olur mu ben anlamadım.
Hani anne bir tane kılıf vardı, adam demişti ya e, akşam.
Ha evet, parlıyor diye, evet. Onu kılıflarının videosunu çekeceğiz ya.
Işığı kapatır.
O zaman e, deneriz.
Evet. Arkadaşlar ben şimdi kılıf biriktiriyorum. Öyle.
Evet arkadaşlar, şu an tanem konuşmaya mecali yok, yoruldu. Bakmayın böyle oynadığına. Başladığımız yere geri döndük. Tanem yoruldun mu?
Yoruldum yoruldum. Annem bir pentiye girdi.
Arkadaşlar tanem yarım saattir eve gidelim eve gidelim.
Orada pentiye girdi. Orada oturmak için yer alıyorum. Çok yoruldum.
Evet.
Kılıflarıma bakacağım.
O zaman kapanışı evde yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bir bay bay der misin?
Bay bay, çok yoruldum ay ben.
Arkadaşlar son durumu eve girdik. Ne oldu? <laughs> Niye ağlıyorsun? Arkadaşlar galiba Tanem e, kılıfları galiba unuttuk orada diye aldı telefon kılıflarını ağlıyor. Tanem sakin ol, daha bakmadık ki. Niye ağlıyorsun? Gel bir bakalım Çan.
Baktım ben.
Gel poşetlere bir bakalım. Gel poşetlere. Ya nasıl bu böyle kapanış videosu mu olur Tanem? Bir sakin ol. Orada değil, o poşette değil. O poşette değil. Neyse biz kapanış yapalım bakalım bulabileceğiz mi bir şeyleri. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tanem şu an biraz üzgün. <laughs>
Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.